Merhaba sevgili oğlaklar.
Selamlar sevgili oğlaklar.
Evet.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Oğlaklar geçtiğimiz tutulmayı aslında iyi bir tutulmaydı onlar için, oğlaklar için. <laughs> Evet, pardon, siz oğlaktınız değil mi?
<laughs> Ben oğlağım, evet canım.
Ne oldu? Bir şey oldu mu?
Oldu.
<laughs>
Oldu, kaşıntı tuttu. 3 gün boyunca kurdeşen oldum. 3 gün boyunca kaşındım. 3 gün boyunca tutulma kaşındırdı. Böylece bir şey öğrendim. 21 derecede olan gezegen açıları arpacık, kaşıntı, burun akıntısı veya buna benzeyen şeyler yapabiliyormuş. Hala kaşınıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi şeyler de işe yaramıyor.
Bu hafta Mars da Oğlak'a geçiyor.
İşte o kaşıntı mı artacak anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sen anlat, ben kaşınmaya devam ederken uyuz değilim.
Evet.
Doktorlara sordum, uyuz olmamışım.
Bu hafta da hareketli bir hafta. İki tutulma arasında da üç tane gezegenin burç değiştirmesi aslında önemli bir durum. Yani Güneş Yay burcuna geçiyor, Venüs Akrep burcuna geçiyor, Mars Oğlak burcuna geçiyor.
Mars bize kuvvet, güç verirken Venüs bize <coughs> ne verecek?
Evet.
Arkadaşlık verecek, dostluk verecek.
Arkadaşlık verir. Az eğlenceli vakitler, toplantılar.
Gırgır yapacağız.
Hı hı.
Bizim okulun toplantısı olacak.
Hı hı.
Birinci okulu kuru fasulye, pilav, turşu yemeği gibi. <laughs> Mesela böyle bir şey olabilir. Veya okült akademi geleneksel kuzu kavurma günü gibi şeyler yapabiliriz.
Evet.
İki okulumuz var ya. Şimdi dedikten sonra oh, özür diliyorum. Canlarım, oğlaklar, enerji kuvvetli, güçlü, kudretli bir döneme giriyorsunuz. Arkadaşlarınızla, dostlarınızla çok keyifli anlar yaşayacaksınız. Venüs'ün Akrep'teki, Mars'ın ise Güneşinizle kavuştuğu dönemde bir şeye dikkat edin. Bunu söylemeyi sevmem ama gizli ilişkilerden uzak durun.
Özellikle anneniz öğrenirse ayın 23'ü gibi.
Yani kötü olur o. Kötü olur o kötü olur.
<laughs> Oğlak'taki Mars'la Uranüs arasında sert bir açı var.
Evet. O kötü olur. Kötü olur. Yani mesela komşunun kızının eteğini çekme. Emir, çıldırtma beni. Komşunun kızının eteğini çekme. Annen öğrenirse ayvayı yersin. Gibi gibi olaylar.
Evet.
Bunun yanında ailesel konularla ilgili bazı küçük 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 gerginlikler, buna benzeyen yapılar oluyor. Bir de Mars hızla Allah Allah sesleriyle Plüton'a doğru hızla gökyüzünde ilerliyor.
Evet, bu da önümüzdeki haftanın konusu ama şimdiden etkisini göstermeye başlayabilir.
Şimdi yani bu DSG vites 3'ten 4'e takarsa <laughs> ayın 24'ü 25'i gibi Oğlak Burcu'nu alır uçurur. Yancı Oğlak Mars'ın ve Plüton'un burcunda olması büyük bir enerji, büyük bir kuvvet, büyük bir güç verir.
Büyük bir enerji veriyor.
Yalnızca biliyor musun? Mars acı demektir bir de.
Mars acı demektir. Önümüzdeki 45 günlük dönemde bilhassa bu 21, 22, 23, 24 Mars, Uranüs ve olabilecek Plüton transitleri neye sebebiyet veriyor? Düşüyorsun, çarpıyorsun, vuruyorsun, acıtıyorsun.
Kemiklerle ilgili değil mi problemler?
Kemiklerle ilgili sorunlar oluyor ya. Kemiklerle ilgili sorunlar oluyor. Dizlerle ilgili sorunlar oluyor.
Kafayı vurmak da.
Kafayı vurup kırabiliyorsun, yarabiliyorsun. Ya ben bunları acaba bir sonrakinde acaba ben olabilecek miyim bilmiyorum ama şu an kaşınmaya devam ediyorum canlarım. Sizi seviyorum. Oğlaksan başına neler gelebileceğini görmek istiyorsan canım, ben bunu görerek astrolog oldum. Bilinç okuru denilen okurumuza girersin. Oraya tıklarsın. Yükselen burcunu öğrenirsin. İkisi arasındaki ayrıntıyı algılarsın. Algılayamazsan bizim Demet'e sorabilirsin. Demet'i bulamazsan beni bulursun. Bana sorabilirsin. Hadi seni seviyorum Oğlak.
Sohbet odamızda canlı toplantımız olacak bu konuyla ilgili bu hafta.
Evet. Bu hafta canlı sohbetlerimiz var. Sizi seviyoruz. Bay bay.
Hoşça kalın.
Arrivederci.